Herkese merhabalar arkadaşlar. dokuz Mart Salı dizilerin aldıkları total reytinglerle birlikteyiz. Fox T V'den Baraj dizisiyle başlıyoruz. Dizi bu haftayı altı nokta otuz bir ile geçerken hemen ardından gelen A T V'den Edo dizisi ise bu hafta on nokta yetmiş ile Salı gününün lideri olmayı başarıyor. Kanal D'den Hekimoğlu dizisi ise üç bandında ilerlemeye devam ediyor. Bu haftalık reytingleri üç nokta sıfır dört. Masumlar Apartmanı ise bu haftayı Edo dizisinin ardından ikinci sırada on nokta yirmi yedi ile tamamlarken günlük dizilerden Emanet ise bu salı üç nokta onluk bir reyting oranına sahip. Geçen hafta oranla değişimlere baktığımızda dizilerin genelinde bir düşüş görüyoruz. Baraj dizisi geçen haftayı altı elli bir ile kapatmıştı. Bu hafta ise sıfır nokta yirmilik bir reyting kaybı yaşamış durumda. Yine Edo dizisi ise geçen haftayı on bir sıfır bir ile lider kapatmıştı. Bu hafta on nokta yetmiş ile lider olsa da sıfır nokta otuz birlik bir reyting kaybı görülüyor. Hekimoğlu dizisinde ise üç bandında ilerlemeye devam ediyor. Geçen haftayı üç kırkla geçen dizi bu haftada sıfır nokta otuz altılık bir reyting kaybı yaşıyor. Masumlar Apartmanı geçen haftayı ikinci sırada tamamlamıştı. Bu hafta da yine ikinci sırada fakat sıfır nokta yirmi sekizlik bir reyting kaybıyla on nokta yirmi yedilik bir reyting oranına sahip. Ve gelelim salı gününün tek artış gösteren dizisine. Günlük dizilerden Emanet küçük de olsa bir artış göstererek bu haftayı üç onla tamamlıyor. Evet arkadaşlar, salı gününün de reyting sonuçları böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yine yeni reytinglerle görüşmek üzere.